Balıkesir Gençlik Merkezi. Balıkesir'de gençliğin adresi.
Güçlü Türkiye için geçer omuz omuza. Güçlü Türkiye için geçer omuz omuza.
Sizce Nazlı bu yalan yanlış düşüncelerden sonra ne yapmış olabilir? Var mı bir tahmininiz? Buyurun.
Bence almamıştır.
Buyurun.
Şeytanı dinlemiştir ve sigaraya başlamıştır. Sigaraya başlamıştır.
Evet.
Hiç kimseye söylemeyip annesine, babasına, ailesine haber vermemiştir.
Buyurun.
Çocuklarla takılmaya başlayıp sigara içmeye başlayacak.
Büyük ihtimalle sigaraya başlayacak, ailesine yalan söyleyecek içmem diye. Sonra bağımlısı olacak.
Sigaraya başlayacak, eve akşam geç gelecek, sonra sigara kokacak, ailesi sorunca da kızacaklar.
Güzel tahminler aldık. Evet. Başka? Buyurun. Babasına söylemiş. Babasına söylemiştir. Çok güzel. Merak ediyor musunuz? Evet. Şimdi size bir hikaye anlatayım. Zamanında akıllı iki kız kardeş varmış. Yörelerindeki en büyük bilgeye gitmeye, ondan bilgi almaya karar vermişler. Bilge adam kızların sorduğu bütün soruları bilmiş. Kızlar bu durumdan sıkılmışlar ve bilgenin dahi bilemeyeceği bir soru düşünmüşler. Kızlardan biri, avucumun içine bir kelebek alacağım. Canlı mı ölü mü diye bilgeye soracağım. Ölü derse kelebeği serbest bırakacağım. Canlı derse avucumu hafifçe bastıracağım demiş. Avucumun içinde bir kelebek var. Bilin bakalım canlı mı ölü mü diye sormuş bilgeye. Bilge adam kızın gözlerine uzun uzun bakmış ve cevap vermiş. Senin elinde kızım, senin elinde. Haydi izlemeye devam edelim.